Kara Kıza, bu da şiir olarak okuyacağım. <clears throat> Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Ve bu şiir kitabım gibi beş cilt daha şiir kitabım hazırdır baskıya. Sponsor arıyorum. Bakayım Kara Kız'ın nasıl şiir olarak okuyayım bunu. Ee, bu videomun altına veya Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına YouTube'da abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Aşık oldum kara kıza. Söyler, yazar, sesli kalan. Sevdalandım kara kıza. Seviyorum diyemedim. Yaş farkı var, ölüyorum. Sevdan ile yanıyorum. Kara kızı arıyorum. Dolaşırım sarhoş gibi. Kara kız sen ne şirinsin. Çirkin diyenler utansın. Benim dünya güzelimsin. Seni sevdim Samsunlu gül. Aşık oldum ben de sana. Derdinden düştüm yollara. Anla sevdamlandım sana. Kara kızı seviyorum. Aşktan ben hep yaralıyım. Kara kıza ben vuruldum. Seviyorum diyemedim. Karslı Şair Cemal Gökçe. beşinci ayın on beşi iki bin on sekizde yazmışım.